Benim bu işlerle hiç sıkıntım yok. Benim bu kafam dönüyordu. Senden başka hiç kimsem yoktu. Bu dünya dönüyordu. Benim adım yoktu. Sen de gel bakayım buralar. Sen de gel bakalım buraya. Senden başka hiç kimsem yok. Sözlerini dinleyen yok. Senden başka hiç kimsem yok. Sözlerini dinleyen yok. Acıdan duramıyorum. Söyle, söyle. Ne yapacağını bilmiyordu. Uh, uh, ne yapacağını bilmiyordu. Ne yapacaksın? Söyle bütün yapacağını söyle bütünlü. Ne var? Ne yapıyorsun? Söyle hadi buradan bir açayımdı. Allah vermiş bunu. Yok. Yok. Ben bu her şeyden sıkıldım. Ne yapacağını bilmeyip oradan buraya atayım, atıyorum, buraya atıyorum, şuralara atıyorum. Ne yapacağımı bilemiyorum ki. Senden başka bir şey yok ki. Yok öyle bir şey. Başka hiç kimsem yok. Sözlerini, sözlerini dinleyen yok ki. Aç da kitabı da okuyayım, sözleri de dinle. Ne yapacaksın o kitabı da açıp derken burada bir şeyler oldu. Kavgaya girdik. Ne yapacağını şaşırdı. Bu akşam böyle oluyordu. Misafir geldi. Her şeye ne oluyor dedi dedi dedi. Ne kadar da dedi. Yeah. Söyle bana o sözlerini dinleyeyim. Söyle bana o sözlerini dinleyeyim. Yok acım böyle bir şey olmayacak. Yok öyle böyle hiç lafa edem. Benden başka hiç kimsem yok. Sözlerini dinleyen yok. Pozlarını dinleyen yok. Allah. Benim hiç kimsem yok. Sözlerini dinleyen yok. Sözlerini dinleyen yok. Acı acı tek kaldım. Düşünüyordum ama hiç tek kalmadım. On kişi daha geldi. Oyun oynuyorduk biz baha daha. Baha daha baha daha buraha da. Hiç ihtiyacım yok. Bu o. Senden başka hiç kimsem yok. Sözlerini dinleyen yok. Bu partiyi bilmem.